Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Yildizeli'de altyapı çalışmaları hemen hemen tamamlandı. Elektrik ve aydınlatma işleri yavaş yavaş sona yaklaştı. Bu arada kaldırımlar hızla parke döşeniyor ve asfalt çalışmaları başladı. Umarım kısa zamanda biter. Çünkü kış geliyor. Sayın Belediye Başkanımız e, işlerin başında sürekli e, işçilerin başlarında görüyorum. Umarım hızlı şekilde biter. Çünkü her taraf çamura bulandı. Okullara geçiş çok kötü oldu. Artık ne taraftan döneceğimizi bilmiyoruz. Umarım çalışmalar hızlı şekilde biter. Biz de bu pislikten kurtuluruz ve daha güzel bir yildizeli için inşallah hepimiz için hayırlı olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Buradan çalışmalarda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah yildizeli için güzel olur, hayırlı olur. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.